Evet, öncelikle ben de teşekkür etmek istiyorum Aile Bakanlığı yetkililerine. Önce engellilerle başlamak istiyorum. Zira şu anda engelli vatandaşlarımız için, özellikle 2008 öncesi sigortalı olan engelli vatandaşlarımız için çok ciddi bir hak mağduriyeti, yani hak kaybı yaşanıyor ve ona da değinmek istiyorum. Ama öncesinde sizin sunumunuzda da yer alan %6.9'luk engelli verisi hala 2011 yılının verisi. Öncelikle sorum şu, bunca yıldır 2025 yılına geldik. Neden bu veriler güncellenemiyor? Neden farklı farklı verilerle takip etmek zorunda kalıyoruz? Bunun nedeni nedir? Çok önemli bir konu bu. Çünkü alt kırılımlarıyla görmek zorundayız biz engellilerin. İşte işitme engelli mi, görme engelli mi, ortopedik engelli mi? Ona göre politikalar üretmek zorundayız. Bu konuda nedir? Nasıl bir yol alıyorsunuz? İlk sorum o olacak. İkincisi, ben Sosyal Güvenlik Kurumu ile Aile Bakanlığı arasında ciddi bir iletişim problemi olduğunu düşünüyorum. Şu anda en son işte 15 Ocak'ta resmi gazetede yayınlanan Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası'ndaki değişiklikle ilgili bir torba yasada biliyorsunuz az önce bahsettiğim 2008 öncesi sigortalılar için ciddi değişiklik yaratıldı. Ama şu anda orada yaşanan mağduriyetin farkında mısınız acaba Aile Bakanlığı olarak? Çünkü ben Sosyal Güvenlik Kurumu yetkilileriyle de konuşuyorum. Onlar Sağlık Komisyonu'na gelmişti ve orada tartışmıştık. Bu hak kaybı onların sosyal güvencesi ve emeklilik haklarına yansıdığı için çok ciddi mağduriyetler yarattı ve çaresizlik hissindeler. Ben sayısız mesaj alıyorum, hepsine geri dönmeye çalışıyorum. Ama bu konuda sizin Sosyal Güvenlik Kurumu ile Aile Bakanlığı'nın daha fazla iletişimde olmanız gerektiğini ve bu konuyu anlamanız gerektiğini düşünüyorum. Ve buna da bir çözüm üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında biliyorsunuz çocuklar için Çözger raporu var. Özel gereksinimli çocuklarımız için özel gereksinim düzeylerinin belirlenmesiyle yürütülen bir raporlama sistemi var. Oysa erişkinde, hele bu yeni koyduğunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki çalışma gücü kaybına yönelik şeyde böyle bir düşünce sistematiği yok. Sadece eskiden biliyorsunuz böyle farklı engellilik oranlarının toplamıyla giden durumda şimdi sadece en yüksek engel oranına göre hesaplanan ama kişinin sadece bulunduğu yerde çalışma durumunu gözeten bir sistem var. Oysa özel gereksinimlerinin de göz önüne alındığı farklı bir sisteme geçmek zorundasınız. Dünyada ileri dünya ülkeleri bunu yapıyor. Sadece %40 engel oranına takılmak, sadece en yüksek engeli tanımak engeller için en büyük hak kaybı. Bir de onu sormak istedim.
Şimdi çok güzel şeyler anlattınız ama biz plan bütçede de Aile Bakanlığı'nın sunumlarını da dinlediğimizde engellere yönelik esas hak temelli bir sistem kurmak istiyorsanız nedir? Eğitimde yer almasını sağlamanız gerekiyor, istihdamda yer almasını sağlamanız gerekiyor. Oysa hibe desteklerine baktık. Biz işte projeksiyonlar yapılıyor biliyorsunuz Aile Bakanlığı'nda. Mutlaka siz de bu konuya vakıfsınızdır. Hibe desteği 2026-27 hep aynı rakamlar verilmiş. 440, 400. Ben bunu Mahinur Hanım'a da sormuştum, Sayın Bakanımıza da sormuştum. Bu engelliler için çalışma hayatına katılması için hibe iş destek teşvik sistemi bu. Ama hibe destekler yıllar içinde aynı rakam verilerek götürülmüş. Yani hiç değiştirilmeden, artırılmadan. Aynı şekilde rehabilitasyon, engeller için rehabilitasyon merkezi sayısı 2023 yılında 106'ymış, 2024 yılında 106'ymış, 2025 yılında 106'ymış, 2026 yılında 107 hedeflenmiş. Yani bu bir standart.
Çok standart.
Ben şöyle Aile Bakanlığı'nda engellere yönelik onların rehabilite edilebileceği, sisteme katılacağı, iş dünyasına katılacağı, toplumsal yaşamın içine katılacağı bir mantık ve felsefe görmüyorum. Yani bence problem burada. Evet, yardımları artırıyor olabilirsiniz, parasal yardım ki onlar da çok yetersiz, onun altını çizmeliyim ama hiç orada değilim ben. Esas temel mantığınızın sizin bu grup vatandaşlarımızın hayatın içinde yer alması. Ne eğitimde, kaynaştırma eğitiminde ne yer alabiliyorlar, ne gölge öğretmen durumu var. Ama detaya girmek istemiyorum. Yani felsefe olarak Aile Bakanlığı'nın engellilere farklı bir bakışının olması gerekiyor ve Sosyal Güvenlik Kurumu'yla da iletişimi hep sürdürmeniz. Çünkü nasıl emekli olacaklar, ilerideki yaşamlarını nasıl sürdüreceklerine dair bir planınızın olması gerekiyor. 2008 öncesi sigortalı engelli vatandaşlarımız için konu temel olarak Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesi altında izlenmekle birlikte Aile Bakanlığı olarak sizden özel talebim bu grubu takip etmeniz ve çaresizlikleriyle ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili bir araya gelip, çünkü birçoğu bu kanun değişikliği öncesinde bir ay sonra, 2 ay sonra emekliye ayrılacağını düşünen bir grup var. Sosyal Güvenlik Kurumu yetkilileri diyor ki yani emekli aylığı almadıkları sürece bu bir hak değildir. Dolayısıyla bu bir hak kaybı da değildir demelerine rağmen beklenti içinde olan kırılgan bir grubun bir anda güvencesini kesmek, Ve çaresizliğe itmek. Birçoğu şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruyorlar. Vergi indirimi esasına dayalıydı. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak bir çalışma gücü kaybı üzerinden tamamen raporlar yerle bir olmuş vaziyette. %70 engelliler %30'a düşmüş vaziyette. Yani böyle bir %70'ten 60'a düşme falan yok. Çok ciddi bir mağduriyet yaşanıyor. Sizden özel ricam, bu vatandaşlarımızın ricası, yani benim kişisel ricam değil.
Kargaşa var.
Gerçekten bu vatandaşlarımızın sesini dinlemeniz ve Sosyal Güvenlik Kurumu'yla onlara özel bir bilgilendirme olabilir.
Bilgilendirme.
Bir yol haritası, çok çaresizler. Nereye başvuracaklarını bilmiyorlar. Nasıl bir yol izleyeceklerini bilmiyorlar. Kötü olan taraf sanki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndakiler de bilmiyor gibi. Çünkü doğru bir bilgilendirme yok.